Sikeceğim ama ya.
Güvenlik neredesin?
Ananın amındayım orospu çocuğu. Pezevenk. Hayda, niye böyle oldu?
Seninle işim bittiğinde suratın patates püresine dönüşecek.
Çok tatın çok da fifi.
Önce gidip bir o çocuğu bulacağım. Sonra da gelip seni geberteceğim.
Ha, tamam canım benim, kendine dikkat et. <laughs> Şimdi bir bakalım. Aa!
Orada çocuk falan yok.
Bundan emin misin?
Benimle uğraştığını biliyorum. O çocuk nerede? Nereye sakladın onu?
Abicim nereden bileyim ben? Sadece Freddy arkanda da.
Freddy mi?
Merhaba.
Merhaba Freddy.
Ne haber Freddy?
Selam güvenlik.
Freddy, onunla konuşma. Götoş'un teki o.
Öyle denir mi?
Freddy, herif burada bir yerde bir çocuk saklıyor ve onu bulamıyorum. Bu ne demek biliyor musun? Doğum günü partisi veremeyiz Freddy.
Yo.
Evet, onu bulmamız şart Freddy. Çocuk pasta istiyor.
Baş üstüne leydim.
Fan yorumları okuma artık, beynini bulandırıyor. Artık burada bir çocuk olmadığını düşünmeye başladım.
Daha dikkatli bakmalısın dostum.
Yetti lan artık, içeri geliyorum. Ama önce o veledi gebertmeye gidiyorum. Sakın bir yere kımıldama.
Var ya, bu iş cidden şaka gibi. Sen kimsin lan amına kodum?
Selam. Onu hazırlıksız yakalamam için bir fırsat. Ne sandın ya? Ananı sikeyim.
Levyelendin kaşar. Levye için sağ ol Foxy.
Foxy ne yapıyorsun lan?
Ne bileyim, sıkıldım işte.
Hey Springtrap.
Ne var?
Şunu duydun mu?
Bir siktir git lan.
Piemations, yeah!